Merhaba arkadaşlar, ben Robotik. Umarım sesim cızırdamıyordur. Heh, tamam, mikrofon açık. Güzel. Şimdilik bu kadar yazı niye? Önceki videoda yani unutarak müzik dinlediğim için telife takıldım. Önceki videoda yapmaya çalıştığım şey internette olmayan bir yöntemle hani kendi asal algoritmamı geliştirmekti. Elbette daha hızlı algoritmalar var. Daha güzel yazılmış algoritmalar var. Ben öylesine yazdım işte. Asallardan asalları kontrol ettirme üzerinde. Tamam, biraz hızlandırmışım ama ikinci çalışmam o kadar iyi hızlandırmamış. Şurada baktığım bazı asal sayılar var. Big Prime Numbers dediğimde, Our Biggest Prime dediğimde bayağı büyük asal sayılar çıkıyor. Bu asalları kontrol ettiriyorum. i7 5960X işlemci üzerinde. 8 çekirdekli 16 thread, 3 GHz base clock fakat turbo clock, hani turbo frekans 4.2'ye kadar çıkıyor. Bu kadar sürede kontrol ettiriyoruz Python'la. C++'a yazsak daha hızlı olurdu. Kabul ediyorum. İşte burada sizin için yazdığım, hani bir yandan da konuyu anlatacağım şey, algoritmalar. Şimdi range fonksiyonu. Range fonksiyonu başlangıç, bitiş ve step adımlarla ilerliyor. Bunu listeye çevirebilirsiniz veya tuple'a çevirebilirsiniz. Güzel bir veri tipi. Sanırım jeneratör tipi, o neydi bilmiyorum. Neyse, işimize geri dönelim hızlı. Önceki videolarımın iyi olmadığını biliyorum. Bakalım. Bundan sonra daha iyi olmaya çalışacağım. I 5'e bölünenleri istemiyoruz. 5'e bölünenleri atlıyoruz. İlk yaptığım şeyde. Ve bunu tuple'a çeviriyorum. Python 2'de xrange diye bir fonksiyon var. Xrange fonksiyonu range fonksiyonundan daha hızlı olduğunu söylerler. Aslında xrange fonksiyonu range'in tuple ile çalışan hali diyebilirim. İşte ben de xrange'e benzetmek için tuple ile kullandım. Daha sonra burada sayının tam bölünüp bölünmediğini kontrol ettiriyorum ve bunu niye kontrol ettiriyorum bilmiyorum. Herhalde kendi güveni almak içindir. Eğer tam bölünüyorsa return false, diğer şekil return false deyip çıkacak. Diğer şekilde true yazdırıp çıkacak.
Şurada yaptığım şey, en başta yaptığım şey, sayı int veya floatsa bu işlemi yapsın. Diğer şekilde false değerini versin. Yani olmadığı değerini versin. Burada yaptığım asal tutucuyu göstereyim. Şimdi bir şey RAM diye bir şey yüklemiştim. Şimdi IPython çokça kullanacağız. Hataları olsa da yine hoşuma gidiyor. Şimdi mesela şöyle bir şey yazalım. Burada vardı. Hatta uğraşmayacağım. Lambda expressions. Heh. Burada bir fonksiyon vardı. Diyelim ki bir f eşittir make incrementer. Keşke daha büyük gösterebilsem. Bir dakika bir bakayım. Özellikler, yazı tipi 16. 18 oldu. Bak gözüküyor. Tamam. Gözüküyor. Güzel güzel. Gözüküyor. Diyelim ki 1 dedik. F 1 ile başladı. F nedir? F bir make incrementer fonksiyonu olarak tutuyor. Bir lambda fonksiyonu gönderdi. F artık bir lambda fonksiyonu. Şimdi ise f'in yerine 1 koydum. F1, 1, 1, değil mi? F2, F3 olduğunda şimdi F hadi bir de 4 olsun. Şimdi burada şunu yaptı. Temel olarak bir n değerini şuraya yerleştirdi. 1. Siz artık buraya 2 yazıyorsunuz. 1 ekliyor, 1 ekliyor ve 3 olarak size döndürüyor kısım. 4 diyorsunuz. Şurada 1 zaten saklıydı. 5 olarak döndürüyor. Bunun bir avantajı işte sizin adınıza verileri saklaması bu şekilde. Pekala, bir fantazi deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Kabul ederse bomba olur.
Make incrementer 1 1. It's not defined. Tahmin ettiğim gibi. Evet, olmuyormuş. Python kabul etmiyor. Python bu şekilde de fonksiyonları, lambda fonksiyonlarını return olarak döndürebiliyorsunuz. Yalnız bir şart var. Bu fonksiyonun parametresi lambda fonksiyonunun parametresi olmayacak. İçeride ailem var. Duyduysanız onların sesidir. Mikrofonu biraz çıkartayım şöyle. Havalı gözüksün. Asal mı gelişmiş sayılardan diye bir şey ürettim. Bu şu an bir sonraki ürettiğim bu denemeden daha hızlı görünüyor. Bunun nedeni de bir asal fonksiyon, asalları asallarla kontrol ettirmem. 15 ile niye kontrol ettiğim? Zaten 15, bir sayı 15'e bölünebiliyorsa 3'e ve 5'e de bölünebiliyor demektir. Bu mantıkla çıkarak, ama 19 3'e bölünemiyor. Demek ki 19'a kontrol ettireceğiz gibi. Ben 5 ile kontrol ettirmiyorum. Çünkü 5, 5, 15, 25, 35, 45, 5 haricindeki yine birler basamağı 5 olanlar asal değil. Burada yine aynı kontroller var. Yukarıdakiyle aynı olarak. Asalların içinden kontrol ettiriyorum. Yine burada bulamazsa, eğer tam bölünürse false değerini veriyor. Eğer bulamazsa aşağı iniyor. Yeni asal sayılar üretmeye başlıyor. Gelişmiş yukarıdaki fonksiyondan yararlanıyorum. Şuradaki asal mı gelişmiş fonksiyonundan yararlanarak burada üretilen sayılara bakmasını istiyorum. Üretilen sayının asal olup olmadığına bakıyor ve sonra bana diyelim ki asalsa ne zamana kadar kontrol ettiriyor? Sayının kareköküne kadar kontrol ettiriyor. Ve sonra bir sonrakine geçiyor. Yine döngü içerisinde kaldığımız yerden 17'de kaldıysak 19'dan başlayarak Kontrol ettiriyor ya da artık 17 olabilir. Şu an algoritmayı kontrol ettirmedim. Burada true false'lar var. Asal olanları buluyor. Şu an gördüğüm kadarıyla stabil çalışıyor. Algoritma birazcık hızlandırmış. Şu asal sayısını kontrol ettirdim. Süre olarak asal mı gelişmiş olan şu. Şöyle büyütemiyor muyuz? Visual Studio'daki gibi büyütemiyoruz. 0.35 saniye. Diğeri ise 0.33 saniye. Her seferinde bu böyle. Sizin için şeyi de gösterebilirdim ama göstereyim. Daha büyük sayılar da var. Buradan aldım. Böyle bir site var, Big Primes diye. Buradan aldım. Bunları kontrol ettirebildim. Ettirdim ve birazcık hızlandırdı. Gene burada o zaman daha sonra bulduğu asal sayılarla kontrol ettiriyor. Eğer bulunursa false, hiçbir şey yoksa return diyor ve artık asal olduğunu biliyoruz. Şu iki fonksiyon şimdilik önemli değil. Deneme asal mı gelişmiş asal sayılardan. Bu bir deneme şeyi. Şimdi yaptığım şey şu. Burada bulamıyor. Yani listenin içinde yoksa yine asal sayıları üretiyordu ya. Asal sayıları yukarıdaki fonksiyon yardımıyla üretiyordu. Yukarıdaki fonksiyon yardımı olmadan gene asal sayılardan bulabilir miyiz? Doğru, bulabiliyoruz. Hani yok değil. Ben sadece bunu yaptım. Ama biraz çok daha yavaş şekilde çalışıyor maalesef. Böyle bir yöntem daha var, onu bilin. Üretilen, denenen. Aşağıdaki kısım gene aynı. Şuradaki kısmı anlatayım. İlk önce burada bulamadı asallardan ve 19'dan itibaren kontrol etmeye başlıyor. 19'u alıyor. 19 asal sayı mı? Bunun kareköküne kadar kontrol ettireceğiz ya. Bunun bir karekökünü alıyor. Sonra gidiyor bakıyor.
Asallar içerisinde mi üretilen? Ki bunu ben niye yazdıysam. Buna gerek yok. Bunu kontrol ettirmeye gerek yok. Asallar içerisinde olma gibi bir şansı yok zaten. Allah bilir bu yavaşlatıyordur. Ha evet, biraz baksanıza bayağı hızlandı. Da şunu da sileyim ya. İzninizle. Tamam, gelişmiş. Çok değil. 55'ti şurası, 50 oldu. Bakalım burada gereksiz şeyler var mı? Ona bakıyoruz. Bir yandan. Üretilen sayı 5'ten büyük ve 5'e bölünebiliyorsa istemiyoruz. Yine burada üretilen sayının üretilen sayılar, kapıyı açtılar da bir bakalım. Yok, açmamışlar. Üretilen sayılar bir şeyin karekökü mü diye bunlar kontrol ediliyor burada. Bunlardan biri değilse not hatta şu ne kadar hız arttırır bilmiyorum ama hız arttırmadı. Evet, ayrı ayrı yapmak daha hızlıymış. And bakalım. Bir de şunun üzerine de deneyelim. Wow. Wow, wow. Demek ki şuraya görüyorsanız hızımızı arttırdık. Kaç kez tekrarlayacağım bu testi. True. Stabilitede bir sorun yok gibi. Evet, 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 evet. Daha hızlı oldu. Daha hızlı oldu. Gereksiz kontroller yüzündenmiş. Ee, Daha şurayı tuple yapalım mı? İster misiniz? Tuple. Bunu daha yeni yazdığım için bunun üzerinde uğraşıyorum biraz. 20. Ha, bir de tuple'a çevirme işi var. Pekala, bir de bunu T'li şekilde yapalım. Tuple. Hayır ya, yukarı çıksana. Eh, biraz. Sanki. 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 Evet. Sanki. Çok değil. Evet, tuple'ı yapınca birazcık daha hızlı oldu gibi. Ve ayrıca şurada yapınca. Ama tabii bir grafik oluşturmak lazım. Yani uzun uzun testler yapıp grafik oluşturmak lazım ki o zaman anlaşılır. Belki şu an bir payload bırakıyoruz. Bakalım arkada işlem yapıyorsa bunlar da bakın, yani işlemci %15'te Razer ne işi var? Evet, Razer kullanıyorum. Şu anki şey Razer'dan kaydediyor. İşte burada yine asallar üzerinden kontrol ettiriyoruz ve asal değilse döngüyü kır, başa dön şeklinde. Değilse geliyor, bunu ekliyor. Şunu yapalım. Bakalım ne olacak? Else olmaması bize ne kazandırır? Daha az kod yazmış oluruz. Bunun dışında pek bir şey kazandırdığı söylenemez. Şu an Razer niye bu kadar çok çalışıyor derseniz, arkada bir ton sound normalization, ambient reduction gibi algoritmalar çalışıyordur. Bunları kapatırsam ses daha bozuk gelebilir.
Başka ne yapabiliriz? Şu anlık aklıma bir şey gelmiyor. Ama gördüğünüz gibi neredeyse bir 10 kattan fazla hızlandırmış olduk. Yalnız bu algoritma küçük asal sayılar için değil, daha çok büyük asal sayılar için olduğunu varsayarak yazdım. Bakalım. En sonunda kontrol ettiriyor ve kontrol ediyor ve asal mı değil mi diye bırakıyor. Daha iyi asal sayı kontrolleri de var. Amacımız asal sayılar değil, Python'la hani algoritma yazabilmek. Burada yaptırdığım testler ve çıkan sonuçlar. Şöyle göstereyim. False, true. Ayrıca bir yandan hani asal sayıları kaydediyoruz ya. Niye bu kadar yavaş? MATLAB nerede? Şununla bir kontrol edelim. Bakalım içinde herhangi bir sıfır gören varsa daha kolayı da var ya. Değil mi? All nokta virgül koyunca şey yazdırmayı bırakıyor. Any a all a. Ben sıfır gören varsa söylesin. Yani yok. Doğru çalışıyor. Evet. Şimdiki ders bu kadar. Bir algoritma nasıl yazılıyor ve Python'daki bazı teknikler nasıl kullanılıyor. Bunları gördünüz. Bu algoritma daha da hızlandırılabilir mi? Evet. Çünkü biz Python'la yapıyoruz. Bu gibi şeyler NumPy NumPy ile hani C'de yazılmış eklentilerle daha hızlı çalışıyor. Gördüğünüz gibi C, C++ ve Fortran Integration Code Tools'lar var. Code Integration Tools. Tools Code Integration Code. Aman ya işte kod entegre etme araçları var. Vesaire. Bu çok kullanılıyor. MATLAB'a kafa tuttuğunu bile söyleyebilirim. Hatta NumPy MATLAB'dan hızlı. Evet, hızlı. Doğru duymadın. Doğru duymadınız. Heh. Doğru duydunuz, hızlı. Lineer işlemlerde kullanılıyor. Ve diğer işlemler için SciPy var. Bizim işlerimiz daha çok bunlarla olacak. Gördüğünüz gibi IPython, SYMFI, mesela integral alma, türev alma, mühendislik hesapları, mesela bunları çizdirme ve datalarla uğraşma. R dilinin özelliklerini taşıyordu sanırsam şu Pandas. And okuyamıyorum. Neyse, bunun tarafından desteklenmiş. Bunlar üzerinde uğraşacağız. Ve algoritmaları bunlarla yazarsak daha hızlı çalışacağına inanıyorum. Hatta ben bir uygulama daha kullanıyorum. Adı ArrayFire. ArrayFire hem işlem OpenCL ve CUDA üzerinde, OpenCL, CUDA ve işlemci üzerinde de çalışabiliyor. Hemen göstereyim. Import Array. Bu konuda Türkçe bir şey yok. As afd dersem hani uzun uzun ArrayFire yazmamak için af.info. Bunlar benim bilgisayarın özellikleri. ArrayFire sürümü ve bu Windows versiyonu ya da OpenGL versiyonu, OpenCL versiyonu olabilir. Ben AMD Fury X kartını kullanıyorum. Fiji. Bu yüzden OpenCL kullanıyorum. CUDA çok meşhur fakat şey yapamıyorum. Yani CUDA kullanamıyorum. Çünkü AMD. Ama OpenCL'in CUDA'dan daha hızlı olabildiğini söyleyeyim. Yazımı Yazım konusunda dert etmemek için bu hani ikinci bir dil daha mı öğreneceğiz yahu dememek için bu tür hazır yazılmış kütüphaneler var. Bu daha çok bir C++ kütüphanesi. Ben bu siteye uzun zamandır üyeyim. Eskiden paralıydı. Şimdi ise açık kaynak ama sanırım bazı şeyler için paralı hala. O su. Düşen suydu merak etme. Lan ayağıma da takılıyorsun. Kullan. ArrayFire güzeldir. Evet, ArrayFire güzeldir. Hatta göstereyim. ArrayFire'ın birçok dilde eklentisi var. ArrayFire Python, Forge, C++'da yani yaklaşık 500 MB gibi bir boyut var. Rust, Data, ArrayFire benchmarkları. Daha bende yüklüydü. Size bir göstereyim. ArrayFire göremedim mi? Evet. ArrayFire. Mesela example. Mesela işlemci üzerinde convolve işlemini yapıyor. Gördüğünüz gibi CUDA yok. Bu hatalar yüzden. OpenCL ile çalıştırıyor. Görebilirsem eğer burada yazılmış hazır projeler var. Benchmarklar var. Mesela BLAS ne kadarlık bir güç sağladığını, işlemcinin ne kadar güçlük bir güç sağladığını gösteriyor. Bunun dışında OpenCL artık telefonlarda da destekliyor. Uzun zamandır destekleniyor. Ekran kartıyla isterseniz karşılaştırın işlemciyi. 3000'lerden falan bahsediyor. Diğeri ise 400-500 gibi ilerliyordu. Mesela FFT işlemi. Benim bilgisayarın gücü 4 gigaflop, 5 gigaflop. Bu işlemciydi. İşlemcilerin artık hani ekran kartlarına yetişemiyorlar. 4 5 4 5 4 4 4 5 gibi giderken şimdi 400 ile 500 ile gidiyor. Mesela pi sayısını hesaplıyor işlemci üzerinde. Artık nasıl yazıldıysa.
OpenCL ile başlatalım. Hemen bitirdim. Çok güzel bir kütüphanedir. Linear algebra gibi işlemleri de yapabilirsiniz. Ve birçok işlem yapar. Ayrıca .NET C Sharp'la uğraşanlar için özel mesela CLFFT, CLBLAS gibi kütüphaneler var. Hızlı. Ha, mesela en önemlilerden bir tanesi ArrayFire. Telefonlarda Android üzerinde de uygulama yapabilirsiniz. Hızlı uygulamalar yapabilirsiniz özellikle. Başka göstermeyi unuttum. Bir de bu Computer Vision, yani resim işleyebilirsiniz. OpenCV'ye yok. OpenCV'ye alternatif olmasa da iyi bir şeydir. Bugünlük bu son tanıtım olsun. Bugünlük bu kadar. Şurada paylaşacağım. Umarım işinize yarıyordur. Bitirmiş. Şunu da kapatalım. Hadi kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Daha güzel, daha iyi şeyler yapacağız. Daha hızlı.